Yavaş yavaş arkasında kalan Amerika Birleşik Devletleri sahili gözden kaybolmaya başlarken uçsuz bucaksız Atlantik Okyanusu önüne serilmiş onu bekliyordu. Serin, ihtişamlı ama bir o kadar da korkunç sulara bakarken geçmişi düşündü. Bir cihan pehlivanı olarak dünyanın en güçlü adamı olarak ayrıldığı bu sulara veda ederken memleketini, köyünü, milletini özlemişti. 1857'de Osmanlı'nın pehlivan yatağı olarak adlandırılan Deliorman bölgesindeki Şumnu kasabasına bağlı Karalar köyünde dünyaya geldi. Bugün Bulgaristan sınırları içinde yer alan bölge o yıllarda Osmanlı Devleti'nin bir parçasıydı. Bir güreşçi olan babası ve dedesinin yanında büyümüş, çocukluk yıllarından itibaren sert bir yaşam sürmüştü. İlk hocası dedesiydi. Yaşlanıp da sırtı yere kolay gelmeye başlayınca daha genç ve güçlü olan babasıyla güreşmeye başladı. Doğuştan alev alev yanan yüreğinin yanında hem bileği hem de bedeni güçleniyordu. Çocukluğunun tek sert tecrübesi güreşte olmamıştı. Milliyetçilik hareketleri nedeniyle Bulgar Türklerinin köyleri basılıyor, Türk oldukları için büyük zorluklar çekiyorlardı. Bu yüzden milliyetçi damarları her zaman kuvvetli ve bastırılamaz seviyede olmuştu. Güreşe de bu baskılar içinde köyünde başladı. Dönemin ünlü pehlivanlarından Şumlulu Dursun Pehlivan, Nasuhçulu Kel İsmail Pehlivan ve Pomak Osman tarafından yetiştirildi. Aradan geçen yıllarda yeteneği ve gücü tartışılmaz duruma gelmişti. O yıllarda baş pehlivan, Sultan Abdülaziz'in de baş pehlivanı olan Kel Aliço'ydu. Ve bu adam tam 27 yıl boyunca üst üste baş pehlivan olma başarısı göstermiş, yenilmez biriydi. Ve 1885 yılında onunla güreşti. Sabah başlayan güreş akşam sona ermiş, yakılan kandiller eşliğinde güç savaşı devam ederken Kel Aliço birden güreşi bırakmış ve onu alnından öpmüştü. Bu meydan senindir artık. Senin gibi bir pehlivan çıktıktan sonra ortaya benim işim yoktur bu diyarda. Sonunda gözüm arkada kalmadan içim rahat bir şekilde bırakacağım meydanları sana diyerek pehlivanlığını kendi elleriyle ona vermişti. Başarısı da bununla sınırlı kalmadı. Kel Aliço'nun çırağı olan ve 18 yıl Kırkpınar baş pehlivanlığını elinde bulunduran Adalı Halil'i iki kez ardı ardına yendi. Sultan Abdülaziz, 5. Murat ve 2. Abdülhamit döneminde pek çok güreş yaptı. Kara Ahmet, Katrancı Mehmet Pehlivan, Filiz Nurullah, Kurtdereli Mehmet ve Hergeleci İbrahim gibi ünlü pehlivanlar onun kendilerinden üstün bir pehlivan olduğunu kabul ettiler. Güreş hayatı boyunca sırtı bir kere şaibeli de olsa yere geldi. 1894'te Rami'de Kavalalı Çolak Mümin'le güreşe tutuştu. Maçın hakemi ise Kel Aliço'ydu. Çolak Mümin Koca Yusuf'u açık düşürünce hakem Aliço bu durumu yenik saydı. Böylelikle Koca Yusuf tartışmalı da olsa tek yenilgisini almış oldu. Ayrıca Çolak Mümin'in bu maçtan sonra sakatlanmasından ötürü güreş hayatına devam edemediği de rivayet edilir. Koca memlekette yenemediği, sırtını yere getirebilen, onun kuvvetine, kudretine dayanabilen kimse yoktu artık. O yıllarda Fransız güreşçi Joseph Dublier İstanbul'a gelmiş, kısa süre önce yine kaybettiği ezeli rakibi Sabes'i yenebilecek pehlivanlar arıyordu. Katrancı Mehmet, Kurtdereli Mehmet, Filiz Nurullah ve Filibeli Kara Osman'la beraber Koca Yusuf'u da alarak Fransa'ya gitme teklifinde bulundu.
O ise yurt dışına çıkmak istemiyordu. Memleketinde, kendi dininden, kendi milletinden insanlarla kalmak, burada başarılı olmak onun için yeterliydi. Ancak ecnebi diyarlarda Müslümanların ne kadar güçlü olduğunu ispat etmenin bir cihat olduğu bilgisini aldı ulemadan. Sultan II. Abdülhamit de kendisini destekliyordu. Padişahın isteği emir baş üstüneydi. Kabul etti. 1897'de Avrupa'ya gitti ve Paris'te minder güreşinin kurallarını öğrendi. İlk maçını da Dublier'in ezeli rakibi Sabes'le yaptı ve maçı kolayca kazandı. 1897'ye kadar 3 yıl kaldı Fransa'da dönemin önemli sporcularının sırtını yere getirdi. Artık Avrupa'da ona dar geliyordu. Kazandığı başarılar ne bir ülkeye ne de bir kıtaya sığıyordu. Cihat açlığı dinmiyor, daha fazlasını, daha büyüğünü, daha zorunu istiyordu. Avrupa'da Koca Türk ve Yenilmez Türk gibi unvanlar kazandı ve başarıları artık dünyaya yayılmıştı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki organizatörler peşine düşmüş, bu ülkede güreşmesi için ona adeta yalvarmaya başlamıştı. Kendisinin de işine gelen bu teklifi fazla naz yapmadan kabul etti. Artık koca bir denizi aşacak, yeni bir kıtada, yabancı topraklarda Türk'ün gücünü duyuracaktı. Ancak bu yolculuğun gidişi istediği gibi gelişse de dönüşü adeta bir felaket olacaktı. Antonio Perry ve Dublier ile New York'a ayak bastı. Buradaki menajeri William Brady onu tam 33 karşılaşmaya çıkardı. Aralarında şampiyonlar, liderler, dönemi için ikon olarak görülen isimler vardı. Hiçbiri onun sırtını yere getiremedi. Türk gibi güçlü deyimi onun da etkisiyle artık dilden dile yayılmıştı. Amerikan halkı Koca Yusuf'a müthiş bir hayranlık duyuyordu. Dönemin dünya şampiyonu Evan Lewis ile Chicago'da iki maç yaptı, ikisini de kazandı. 1.88 boyunda ve 140 kiloluk heybetiyle sırtı yere gelmeyen bu adam artık Korkunç Türk lakabıyla tanınıyor, minderde dehşet saçıyordu. 26 Mart 1898'de Ernest Robert'la yaptığı maçta diskalifiye oldu. Madison Square Garden'da yapılan bu maçta rakibini ringden dışarı atması, Robert'in öldüğünü düşünen seyircilerin ayaklanmasına ve Yusuf'a karşı linç girişimine neden oldu. İki rakip Metropolitan Opera Evi'nde 30 Nisan günü tekrar karşı karşıya geldi. Aralarındaki itişmelerden sonra menajerlerinin de ringe çıkıp müdahale etmesi sonucu olay büyüyüp yine seyirciler arasında bir ayaklanma dalgası oluşturunca karşılaşma iptal edildi. Ve bu olaydan sonra opera evi güreş karşılaşmalarına kapatıldı. Hırs, güç, yetenek, yürek. Hepsi onu zirveye taşımış, dünyanın en güçlü adamı olmasını sağlamıştı. Artık ülkesine dönmeye karar verdiği için bindiği bu gemide şimdi tüm heybetiyle denizin karşısında duruyor, İmkanı olsa dünyayı kaldırıp yerden yere vuracak gibi kararlı gözlerle ufuk çizgisini seyrediyordu. Derin bir nefes aldı. Fransız bandıralı La Bourgogne Transatlantiği tüm hızıyla hırçın okyanus sularını yararken o da her an yaklaştığı memleketinin özlemiyle daha fazla yanıp tutuşuyordu. Geminin kıç tarafında dikilip öylece gözden kaybolan Amerikan topraklarını izliyordu. Bir daha adım atmayacağı bu ülkeye bir şampiyon olarak gelmiş ve bir şampiyon olarak çıkmıştı. Bir Türk ve bir Müslüman olarak görevini yerine getirmenin mutluluğuyla ayrılıyordu şimdi buradan.
Derken büyük bir gürültüyle ayakta kalması imkansız bir sarsıntı yaşandı. Patlama sesleriyle birlikte transatlantiğin dengesi bozulmaya başladı. Zar zor ayakta kalmayı başarmıştı. Geminin kenarına yürüyerek ön yüze baktı. La Bourgogne İngiliz bandıralı Cromarty Shire şilebiyle çarpışmıştı. Bir anda kıyamet kopmuş gibi herkes etrafa kaçışmaya ve çığlıklar atmaya başladı. Kurtarma filikaları okyanusa bırakılıyor ve yolcular can havliyle binmeye çalışıyordu. Yaşanan arbede içinde o da hem insanlara yardım etmeye hem de kendini kurtarmaya çabalıyordu. Başaramadı. Filikalar su yüzünde kalırken o batan gemiyle birlikte artık okyanusun içindeydi. Yakınındaki bir filikanın içinde yolcular düzensiz bir şekilde oturmuştu. Eğer biraz sıkışırlarsa onun içinde yer açılabilirdi. Filikaya tutunarak yukarı çıkmaya çalıştı. Ona yardım etmesi için elini uzattı ancak kimse uzanan eli tutmuyordu. Bu adam çok büyük, filikaya alırsak bizi de batırır diyerek binmesine izin vermediler. Cihan Pehlivanı ise bu kadar kolay teslim olmak istemiyordu ölüme. Küreklerle başına, omzuna ve bileklerine vurmaya başladılar. Saçsız başında açılan derin yarıktan süzülen kan post bıyıklarının arasından akıyor, o ise sinir ve güçlükle birlikte filikaya daha sert tutunuyor, bırakmıyordu. O sırada yolculardan biri ipleri kesmek için filikalarda tutulan baltayı eline aldı ve havaya kaldırarak hızla koca Yusuf'un bileğine indirdi. Tekrar, tekrar ve tekrar. Bileği kopmuş ve ağır kan kaybetmeye başlamıştı. Dünyaya karşı gelmiş, sırtı yere gelmemiş bu korkunç Türk şimdi bir avuç korkak insana yenik düşüyordu. Yavaşça suların içine çekiliyor, artık can havliyle bile hareket edemiyordu. Başaramadı. Atlantik Okyanusu koca bedenini yutarken fani dünya için ne kadar küçük ve nefret duygusu karşısında ne kadar güçsüz olduğunu hissetti. Koca Yusuf'un ölümü için başka rivayetlerde bulunmaktadır. Bir iddiaya göre kaza sırasında gemideki İtalyanların bota ulaşmak için harekete geçtiği ve bu esnada botlara ilerleyen diğer yolcuları da bıçakları ile tehdit edip kimilerini bıçakladığı, kurbanlardan birinin de Koca Yusuf olduğu söylenir. Bir başka iddiaya göre bıçağın sahibi Koca Yusuf'tu. Kaba kuvvetle kendisine yol açmış, indirilen botlardan birini atlamış ancak büyük cüssesi nedeniyle dengede kalamayıp alabora olmuştu. Bir başka iddia ise Koca Yusuf'un Amerika'da galip geldiği güreşlerin ardından kazandığı paraları, kağıt paraları güvenmediği için altına çevirdiği, altınları ise belindeki kemere doldurduğu söylenir. Dolayısıyla üzerinde büyük bir ağırlık taşımaktadır. Gemi battığı sırada yaklaşık 10.000 dolara tekabül eden altınların ağırlığı nedeniyle su yüzünde kalamadığı ve bu sebeple boğularak hayatını kaybettiği rivayet edilir. İddialardan bağımsız Koca Yusuf, Türklerin atasporu olarak gördüğü güreşte ne derece başarılı olduğunu, bilek kuvveti ve yürek kuvveti birleşince nasıl cihana karşı durulacağını göstermişti. Böylesine büyük bir ismin bir mezarı bile olmaması tarihimizin en büyük kayıplarından biri.